Derin Güç kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz yakın gündemimizde olan Libya. Afrika ülkesi Libya, zengin petrol ve doğalgaz rezervleri ile biliniyor. Geniş bir yüz ölçümüne sahip ülkenin büyük çoğunluğu çöl. Ülke nüfusunun büyük çoğunluğu Akdeniz kıyısının başkenti Trablus, Bingazi ve Misrata gibi şehirlerde yaşıyor. Ülkenin en önemli gelir kaynağı ise ihraç ettiği petrol ve doğalgaz. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün yani OPEC üyesi olan Libya, dünyada keşfedilmiş petrol rezerv. Petrol üretimi son yıllarda ülkede yaşanan çatışmalardan dolayı bir hayli düşüş göstermiş olsa da OPEC verilerine göre ülkenin petrol üretimi günlük 1,2 milyon varil civarında. Petrolden sonra keşfedilen doğalgazda da Libya önemli bir konuma sahip. Öyle ki Libya, Afrika'da keşfedilmiş en büyük doğalgaz rezervine sahip ülke. Ülke petrolünün büyük çoğunluğu Petrol Hilali. Türkiye'nin yaklaşık olarak yıllık 50 milyon ton petrol tüketimi var. 7 varil yaklaşık olarak 1 ton petrole denk geliyor. Yani Türkiye'nin yıllık varil tüketimi 350 milyon varil civarında. Şu durumdaki iç savaş halindeki Libya'da bir yılda çıkan benzin tüm Türkiye'nin şu anki petrol fiyatına göre yaklaşık 40 milyon dolarlık günlük üretimi var Libya'nın. Yıllığa vurduğu 14 milyar 600 milyon dolara karşılık geliyor.